Kendimi tanıtan bir video çekmek istedim size. Ben İstanbul'da doğmadım. 1989 yılında Tokat'ın Reşadiye ilçesinde doğdum. İlkokul 2. sınıfa kadar Tokat'a bağlı Reşadiye ilçesinin Eski Turaç köyünde okudum. Yani okumayı köyde öğrendim, yani Eski Turaç köyünde öğrendim. Ondan sonra babam 1997 yılı olması lazım. O zaman İstanbul'a göç etti. Onun göç etmesi sebebiyle ben de 8-9 yaşımdan bu yana, şu an 36 yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. İlkokulu Esenler'de okudum. İlk ve ortaokulu o zaman 8 yıldı. 5+3. Liseyi Üsküdar'da okudum. Bu yüzden en sevdiğim ilçesi İstanbul'un Üsküdar'dır. Çünkü tam yetişkinlik zamanlarım orada geçti. Daha arkadaşlıklarımın güzel olduğu zamanlar. Üsküdar İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Üsküdar Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde. İmam Hatip okudum ama şu an yanlış yaptığımı düşünüyorum. Kendi alanımda bir tercihte bulunmadım.